Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere herhangi bir P D F dosyası üzerine nasıl çizim yapabileceğinizi ya da nasıl boyama yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından arkadaşlar ben şöyle bir tane P D F dosyası oluşturdum. Boş bir tane P D F dosyası var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu P D F üzerine çizim yapma işi için bir program falan kullanmayacağız. Çizimi tamamen online bir site üzerinden yapacağız arkadaşlar. Sitemiz şu arkadaşlar, tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra bizim bu web tarayıcı, web sitesine girmemiz gerekiyor. Peki bu web sitesine nasıl ulaşacaksınız? Ben bu web sitesinin linkini, yani bağlantısını şu şekilde kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfaya ulaştıktan sonra arkadaşlar ilk başta bizim üzerine çizim yapmak istediğimiz P D F dosyasını bu siteye yüklememiz lazım. Bunun içine bakın, burada dosya seç-, seçin diye bir buton var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra P D F dosyamız hangi konumdaysa o konuma geliyoruz. Benim P D F dosyam masa üstünde olduğu için masa üstüne geliyorum. Sonra P D F dosyamı seçiyorum. Seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan aç kısmını tıklıyorum. Sonra P D F, P D F dosyamın siteye yüklenmesini bekliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi benim boş olan P D F dosyam siteye yüklenmiş durumda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu P D F dosyası üzerine çizim yapmak için gördüğünüz gibi arkadaşlar burada s-, kalem işareti var. Üzerine geldiğimiz zaman serbest çizim diyor. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın sağ tarafta çeşitli seçenekler var. Bu seçenekleri değiştirebilirsiniz. Bakın mesela ilk başta rengi seçelim. Rengimiz arkadaşlar bakın saydam şu anda. Bu çubuktaki çizgiyi sağa doğru kaydırarak saydamlılık oranını arttırıp azaltabilirsiniz. Bakın şuradan anlayabilirsiniz rengin ne kadar saydam ya da opak olduğunu. Bakın arkadaşlar bu sola doğru getirdiğimiz zaman saydamlık oranı artarken sağa doğru kaydırdığım zaman opaklık oranı artıyor. En sona kadar getirelim. E, rengin saydamlığını ayarladık arkadaşlar. Ayarladıktan sonra Choose diye bir buton var. Burayı tıklıyorsunuz seçimi kaydetmek için. Sonra fırça genişliğini de arkadaşlar buradan ayarlayabilirsiniz. Bakın şu anda fırça bu şekilde. Fırçanın, e, boyutunu azaltalım. üç yapalım mesela. Bakın, bakın üç yaptığınızda daha ince bir fırça oluyor arkadaşlar. Bu mesela bir yanlış boyama yaptığınızda arkadaşlar bu yanlış çizimi ya da boyamayı geri almak için bakın burada geri al diye bir buton var. Burayı tıklayabilirsiniz. Yenilemek için de arkadaşlar işlemi tekrarla kısmını tıklayabilirsiniz. Geri alalım. Bakın arkadaşlar mesela şuraya bakın arkadaşlar sayfanın boyutunu azaltmak için burada büyüteç içinde bir eksi işareti var. Burayı tıklıyorsunuz. Bakın. Daha büyütmek için sayfayı büyüt kısmını tıklıyorsunuz. Bakın mesela ben biraz daha büyüteyim bunu. Sonra mesela buraya ne yazayım? Nedim Görgü yazayım.
Nedim Görgü. İstediğiniz çizimi yaptıktan sonra arkadaşlar bu P D F dosyasını bilgisayarınıza indirmek için arkadaşlar bakın burada sol üst kısımda P D F'i kaydet diye bir kısım var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Böyle bir kısım gelirse arkadaşlar indir diyorsunuz. İndir dedikten sonra site bu çizim yapılmış olan P D F dosyasını bilgisayarınızın neresine kaydetmek istediğinizi soruyor. Siz istediğiniz konuma kaydedebilirsiniz. Ben masa üstüne kaydetmek istiyorum. İsmine de çizimli dosya diyorum arkadaşlar. Sonra kaydet diyorum. Şu anda indirildi. Masa üstüne gelip bakalım. Bakın dosyamız geldi arkadaşlar. Bakın Nedim Görgü yazmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosyam bu şekilde bilgisayarıma indi. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de gösterdiğim bu yöntemi kullanarak herhangi bir P D F dosyası üzerine çizim yapabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.